Merhaba değerli izleyenler, bugün Kastamonu'dan sizlere sesleniyoruz. Taşköprü'de Taşköprü sarımsağının dikim sezonu başladı. Tarihi Nasrullah Meydanı'nda çarşıları gezerek turumuza başlayacağız. Sonra tarladan turumuza devam edeceğiz. Röportajlarımızda sizlerle olacağız. Kastamonu'da Taşköprü sarımsağının tezgahlara kadar geldiği, hatta e, tarihi bir bölge burası. Pek çok e, ziyaretçi burayı e, ziyaret ediyor farklı zamanlarda. E, Taşköprü sarımsağının tezgahlardaki yerini görüyoruz. Şu an mesela çekme helvası var Kastamonu'nun. O ürünlerin satıldığı yerde bile Taşköprü sarımsağını görebiliyoruz. İnsanlar burada almak istedikleri zaman e, Taşköprü sarımsağı hala burada. E, şu an ekim zamanı var ama gördüğünüz gibi şu zamana kadar hala e, pazarlarda bulunabiliyor Taşköprü sarımsağı. E, Mehmet Bey, isterseniz bu e, tarihi yapıdan önce bahsederek başlayalım. Ne dersiniz?
Nasrullah Meydanı Kastamonu'nun simgesi. Yani burası e, mitinglerin e, yapıldığı alan, e, insanların dinlendiği alan, ibadetini Nasrullah Camii'de yaptığı alan, beş vakit namazlarını kıldığı bir alan e, ve burada en yoğun bir merkezdir Kastamonu'nun. Turistlerin ilk uğradığı mekandır. Giderken evine Kastamonu'dan kalıcı pastırmasından tutun, çekme helvasından tutun, dibek kahvesinden tutun ve bir pakette sarımsağına kadar alıp evine aldığı yer ve mekanı şu anda izliyoruz. Kastamonu Taşköprü sarımsağı bunların en başında geliyor. yetmişlerde devadır, kan akışını hızlandırıyor, tansiyonu ayarlıyor ve grip ve nezleye karşı en mükemmel bir doğal ilaç bu. Bununla ilgili Türkiye'de üretimin yüzde yirmi beşini Taşköprü sağlıyor. Bu sarımsak Çin beyazı değildir, Çin sarımsağı değildir. Bu Taşköprü'de üretilen, selenyum içeren, içinde başka maddelerin olmadığı organik bir tarım ürünüdür. Doğal bir üründür. Türkiye'nin üretiminin yüzde yirmi beşini sağlıyor. Şimdi yedi sekiz yıla kadar bu meydanlarda sarımsak satılmıyordu. Şimdi bu meydanlarda helvacı dükkanlarında, pastırmacı dükkanlarında, hatta pastanelerde, benzinliklerde, otogarda hediyelik eşya aldı. Kastamonu para kazanıyor, çiftçi para kazanıyor, üretici para kazanıyor, esnaf para kazanıyor.
Evet dedik ya, e, Kastamonu merkezden başladık e, Taşköprü sarımsağının turuna. Şimdi e, size pazarla ilgili görüntülerimiz gelecek. Farklı röportajlarımız olacak. Şu an dikim devam ediyor ve en sonunda dikim sahasından inşallah üreticilerimizle birlikte röportajlarımıza devam edeceğiz. Değerli izleyenler, meydandaki turumuza devam ederken e, dedik ki önce çekme helvası meşhur Kastamonu'nun, sarımsağı meşhur ve o sarımsaktan yapılmış mis gibi e, pastırması da meşhur. Şimdi bir pastırma dükkanına geldik. Detayları öğreneceğiz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, ismim Tolgahan Karaosmanoğlu. Ee, Kastamonu'daki pastırma ustasıyız.
E, şimdi burası dedik ki e, Kastamonu'nun pastırması çok meşhurdur. Acaba neden meşhurdur Kastamonu'nun pastırması?
Kastamonu pastırması neden meşhur? Ee, Ilgaz Dağı'nın eteklerinde olduğumuz için e, pastırmamız da eski dedelerimizden öğrendiğimiz şekilde halen daha açık havalarda, sayvanlarda kurutuyoruz pastırmalarımızı. E, etimiz buranın yayla hayvanlarından temin ediyoruz etimizi. E, güneşte kuruyor, yaklaşık kırk gün falan e, açık havada sayvanda bekletiyoruz pastırmamızı ve üzerindeki çemen. İçinde Taşköprü sarımsağı ve e, en iyi baharatlardan yapıyoruz. Bir de özellikle doğraması. Bizim bıçakla el doğraması yapıyoruz. Onun için daha lezzetli oluyor. Pastırmamızın özelliği bu.
Bir de sucuk da var galiba, onu da görüyoruz.
Parmak sucuktur. Ev yapımı, içinde hiçbir katkı maddesi yoktur. Doğal bağırsağa basıyoruz. Pastırmada etten yapıyoruz. Yani içinde hiçbir kimyasal katkı yoktur. Zaten boya falan da olmadığını renginden anlayabilirsiniz, siyahlığından.
Evet, rengi gerçekten farklı.
Boya yoktur. Tamamen doğal, dedelerimizden gördüğümüz şekilde devam ediyoruz.
Aynı usulde devam ediyoruz. Onda da tabii
Kayseri'nin de önüne geçtik bu şekilde kalite olarak.
Tebrik ederiz. Çünkü orada Taşköprü sarımsağı yok, değil mi?
Hem sarımsak yok hem üretimi e, artık e, fabrikasyonlaştığı için fırınlarda kurutuyorlar. O tadını alıyor yani. Bir de makineyle bıçak, makineyle doğruyorlar. Satırla da doğruyorlar da bizim şekilde ince doğrayamıyorlar pastırmamızı.
Peki görelim bakalım nasıl doğranırmış Kastamonu'nun e, pastırması.
Bize e, büyük onur verdiniz. Her zamanki gibi iki yıl önce Bereket T V'nin tarlalarda yaptığı bir röportajımız vardı.
Hı hı.
E, şimdi de e, sarımsak pazarında ve ekim alanlarında bu şeyimizi sürdüreceğiz. E, Bereket T V'nin her zaman çiftçinin yanında olduğunu, hayvancılığın yanında olduğunu, sarımsak üreticisinin yanında olduğunu biliyoruz. Bütün yönetim kadrolarına teşekkürü bir borç biliyorum.
Sağ olun, eksik olmayın. E, neler yapılabilir Taşköprü sarımsağını daha da öne çıkarmak için, özellikle yurt dışı pazarında e, sarımsak püresinden örneğin bahsettiniz. Neler yapılabilir?
Taşköprü sarımsağının iki tane özelliği var.
Hı hı.
Bir tanesi ırkından kaynaklanmaktadır. Bu sarımsak sarı beyaz ırkıdır.
Hı hı.
Çin sarımsağı da diye adlandırıldığımız Çin beyazı ırkıdır.
Hı hı.
Onun ortasında bununla ayırt etmek için bunun her dişi, her dişi sargılıdır ve korumalıdır.
Hı hı.
Çin beyazı olarak adlandırdığımız sarımsağın ortasında bir kazuk vardır.
Hı hı.
O kazığın etrafında dişler vardır.
Hı hı.
Dışta zar vardır. Taşı aldığın zaman sarımsağın her dişi paramparça olur. Koruma ya müsait değildir.
Hı hı.
Ama sarı beyaz ırkının her dişi sargılıdır. Bir dişini alır kullanırsınız. İkinci altından çıkan zar ikinci kademedeki dişleri korur.
Hı hı. Evet.
Yani evdeki mutfaktaki hanımefendiler Taşköprü sarı beyaz ırkını aldığı zaman iki tane diş sarımsağa ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Onu alır, soyar, havanda döver, cacığına katar veyahut da yemeğe koyar.
Hı hı. Hı hı.
Üç dişten sonrakini de orada rafa koyar, dokuz ay sonra yine kullanır.
Hı hı.
Ama Çin beyazında böyle bir durum yoktur. Artık o çürümüştür, çöpe atması lazım.
Hı hı.
İki, topraktan kaynaklanan özelliği var.
Hı hı.
Ben ziraat mühendisi değilim, inşaat mühendisiyim ama bir ziraat mühendisi kadar kusura bakmasınlar haddimi aşmayarak bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri bunda master yapıyorum. Yani tarlalarda master yapıyorum. Ben bir çiftçi çocuğuyum. Sarımsakla haşır neşir oldum, mücadele diyorum. Bizim bir sene ektik, bir sene sattık, para ettik. İkinci sene gök ırmağa döktük.
Evet.
Emek gitti, heder oldu. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ihracat ettik. İhracattan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Suriye'ye, Arap ülkelerine, Fransa'ya, Almanya'ya üç milyon dolarlık civarında ihracat yaptık o günün ölçülerinde.
Hı hı. Evet.
Ama onu koruyamadık. Tüccarlarla beraber koruyamadık.
Hı hı.
Örgütlenemedik, sahip çıkamadık ve bu sarımsak ürününün dünya pazarındaki yerini tespit ettiremedik.
Evet.
Elbette ki daha sonraki yapılan çalışmalarda dış pazarla Çin'le rekabet etmemiz lazım.
Hı hı.
Türkiye'ye stok gelmiş, depolara konmuş Çin beyazının etkisi var.
Evet.
Taşköprü pazarı Nisan'a kadar bitecek. Mayıs, Haziran, Temmuz'a kadar gelen süre içerisinde Türkiye sarımsak tüketmeye devam ediyor.
Hı hı.
Türkiye sarımsak tüketimi de alıştı.
Evet.
Sarımsak yemek demek, sağlıklı yaşamak demektir.
Evet.
Sarımsağın kokusuna katlanacaksın sağlıklı yaşamak için.
Evet.
Kanser olmamak için de sigarayı paketini cebinden atacaksın. Kokusundan da nefret edeceksin.
Sarımsak kokusu mu, sigara kokusu mu?
Bana göre sarımsak kokusu. <coughs> Yani bizim dış pazara açılabilmemiz için bir üretimi artırmamız lazım. Birim alandan üretim miktarını artırmamız lazım. Taşköprü'de Çin sarımsağı beyazı üretilsin mi, üretilmesin mi?
Hı hı.
Kardeşim, ben üretime karşı değilim. Ama başkalaşmaya karşıyım.
Evet.
Bizim böyle kaliteli olan Taşköprü'nün billur gibi Karadere Barajı'nı yapmışız.
Hı hı.
sekiz bin hektar araziyi sulamışız. sekiz bin hektar arazinin sulandığı bölgeden böyle şalgam gibi Taşköprü sarımsağı çıkıyorsa başka arayışlara girmeye gerek yok.
Evet.
Ne yapacağız? Tarlayı eşeleyeceğiz. Doğal gübreyle hazırlayacağız.
Evet.
Çiçek bahçesine dönüştüreceğiz. Ona çocuğumuz gibi bakacağız.
Hı hı.
Beyaz altını yetiştireceğiz ve beyaz altını pazara getirip Pazarlayacağız. Öyle fiyatlarda da fazla uçmayacağız.
Evet.
İstikrarlı olacağız.
Hak ettiği değeri vereceğiz.
Hak ettiği değeri alacağız. Alın terimizin değerini alacağız.
Evet. Şimdi
Paket olarak marketlere veriyoruz.
Evet.
Böyle kesiyoruz.
Hı hı.
Sapsakal tıraş markete gidiyor.
Hı hı.
Atölyeler var. İşletmeler var. İki, bunun parçalarını, üçüncü kalite malı diş haline gelenleri soyuyoruz. Soyma makinelerinde.
Evet. Hı hı.
Bunu desteklemelerle de birkaç tane atölye oldu.
Hı hı.
Bunları soydurarak, soydurarak bunu turşuculara, sucukçulara, piyasaya arz ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Yetmez. Şimdi bunu püre haline getiriyoruz.
Evet.
Püre halinde getirdiği için İsrail'in yaptığı modeli uyguluyoruz. Fabrikası, işletmesi kuruldu şu anda.
Hı hı.
Onun yerini de göstereceğiz size. O arada bu sarımsağın ömrü bir yıl ya.
Evet.
Bunu üç yıla, dört yıla çıkarıyoruz.
İnşallah. <chuckles>
Ve kavanozlarda ve tüplerde ve hapını da, yağını da, tozunu da imal etme noktasında sanayileşmeyi gerçekleştireceğiz.
Hı hı. İnşallah sarımsağın her şeyinden yararlanacağız.
Gelecekte Taşköprü'nün önü açıktır. Türkiye'nin açıktır. yirmi dört bin ton olan üretimi benim hedefim, başkan dedi ki artırmak.
Hı hı.
Benim hedefim üç katına çıkarmak.
Evet, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Bütün çiftçilerimize sesleniyorum.
Teşekkür ederim.
Ekim yapan, tohum almak isteyen arkadaşlarıma yardımcı olsunlar. Ekimine yardımcı olsunlar. Biz öyle bir kültürden geliyoruz ki komşun açken sen tok yatamazsın.
Hı hı.
Sen sarımsak ekerken komşun ekmiyorsa sen rahat uyuyamazsın diyorum.
Evet, çok sağ olun.
Ve çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet, değerli izleyenler, Mehmet böyle dile getirdi. Şimdi bu billur gibi sarımsak nasıl elde edilirmiş onu konuşacağız. Ama önce üreticilerimiz burada, onların da bir nabzını tutalım.
Hadi bakayım.
Programımız devam edecek.
Ben çiftçilikle uğraşıyorum. Hayvancılık, çiftçilik. Biz, ben Tarım Bakanımızdan bir seslenmek istiyorum. İzni sizin vasıtanızla. Bizim ithal, ithala hiç gerek yok Türkiye'de. Biz üretiyoruz, biz çalışıyoruz, biz emek veriyoruz. Biz hayvanımızı üretiyoruz, sarımsağımızı üretiyoruz. Bizim Çin'den, oradan buradan sarımsak getirmeye hiç gerek yok. Bize destek çıksın Tarım Bakanımız. Bizlere destek çıksın. Ben hayvancılıkla uğraşıyorum, sarımsak da yetiştiriyorum. Ben tek başıma, biz iki kişiyiz. Bir hanımla ben, ben yirmi dönüm sarımsak hak, hak ediyorum. Bana destek çıksın. İstediğim zaman ben gübremi alabileyim. İlacımı gidip alabileyim oradan. Ben yirmi dönüm yapıyorsam kırk dönüm yapayım.
Bana destek çıksın da.
O tür imkan var.
Yani öyle destekler çıksın bize yani. Biz yapabiliyoruz bunu. Çalışmayı göz- biz burada herkes gördüğüm bu millet canla başla çalışıyor. Bütün Türkiye, bütün Türkiye sadece sarımsakta değil, şeker pancarında olsun, arpasında, buğdayında Türk çiftçisine fırsat verildiği zaman çalışır. Biz yani
Biz de onu bildiğimiz için size destek için buradayız.
ben size çok teşekkür ediyorum. Böyle programlarınızı, sizi izliyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Taşköprü halkı olarak hepinize teşekkür ediyoruz.
Şimdi bir başka üreticimizin yanındayız. Şimdi onu da tanıyalım. Hoş geldiniz. Sizi de tanıyalım mı?
Teşekkür ederiz. Ben Masatlar Köyü Hüseyin Yıldırım. Çiftçiyiz. Aynı
Ne kadar bir alanda üretim yapıyorsunuz?
ben sekiz on dönüm arası bir üretim yapıyoruz. Ondan da sebepleniyoruz az çok.
Memnun musunuz sarımsak üretmekten?
Memnunuz. Çok memnunuz.
Bu yıl nasıldı verim? Nasıl sizin?
Verim çok güzeldi. Para da etti az çok. Yüzümüz güldü çiftçinin.
Sarımsak üreticisi memnun yani sarımsak üretmekten.
Memnun. Evet. Herkes memnun. Yüzümüz güldü yani sarımsaktan. Allah'a şükür. Herkes de memnun yani.
Şimdi hep e, üretim teşvik ediliyor, aile çiftçiliğinden bahsediliyor.
Evet.
Ailecek bir üretim var mıdır? Mesela çocuklarınız var mı? Onlar da meraklı mı bu işe? Beraber mi yapıyorsunuz?
Çocuklarım da meraklı. Onlar da var. Bir ki yapıyoruz yani.
Beraber el birliğiyle.
Hep beraber el birliğiyle yapıyoruz Duygu Hanım.
Çok teşekkür ederiz.
Sen de sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Az önce arkadaşımız çocuklarım da çalışıyor diyordu ya. Aynı şey bende de var. Çocuğum memur olduğu halde huzur evinde izin aldı, on günlüğüne geldi. Sarımsak dişlemesini yaptık. Tarlada çalıştık yani. Taşköprü'nün memuru, işçisi hepsi harıl harıl çalışmakta şu anda. Yani tek hanımla biz ikimiz çalışıyoruz. Bir tane hanımı var. Çocuklarım e, gurbetteler. Geliyorlar, çalışıyorlar.
Neredeler mesela onlar?
Yani Kastamonu huzur evinde çocuğum. Yani onu demek istedim. Az önce arkadaş dedi çocuklar çalışıyor ya. Biz hepimiz çalışıyoruz. Şu anda mak- e, makineye verdik ama yani ne de olsa tabii ele işini hiçbir şey tutmuyor. Etli ekmek hoş olur, elle yenirse derler ya. El işini hiçbir şey tutmuyor da. Ha biz mecbur kaldık, makineleştik biraz da.
Olsun ama makine, onu da biz önemsiyoruz çünkü.
Geçen sene verimlilik, verimlilik aldık geçen sene. Çok güzel verimlilik aldık. İnanıyorum ki bu sene de Allah'ın izniyle inşallah verimlilik alacağına inanıyorum.
Makineye geçtik derken dikimde mi yoksa dişlemede mi?
Evet, dikimde, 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 dikimde makine.
Dikimde. Ha, evet, onu da konuşalım. Hani e, şimdi küçük bir alan olunca genelde ele e, yöneliyorlar ama makine de çok önemli.
Evet, evet.
Çünkü geniş bir alanda üretim yaptığınız zaman tabii ki onun da faydası var.
Evet. İnanır mısın bak, köyde, köyde işçi bulamıyoruz. Burası Taşköprü. Taşköprü'den işçi götürüyoruz. Eskiden Taşköprü, e, kasabaya kalkardı köylü. Şimdi kasabadan köye işçi olarak götürüyoruz. Düşünebiliyor musunuz? O kadar işçi sıkıntısı var. Yetişmiyor. Mecbur kaldık bazı makine diktirmeye yani.
E, programımız için vallahi geçen sene şu anda ben ilk defa iri sarımsak aldım.
Nasıl verim aldınız? Memnun musunuz?
Çünkü makine santim santim attığı için güzel verimlilik aldım. İnşallah bu sene de alacağıma inanıyorum yani.
Değerli izleyenler, sarımsakta ihracata yönelik ne gibi ürünler geliştirebiliriz diye konuşmuştuk. Sarımsak püresi onlardan bir tanesi. Şimdi e, sarımsak püresinin yapıldığı işletmeye geldik. Mehmet Bey bize e, detaylarını anlatacak. Nasıl bir üründür bu?
Yani <clears throat> Bereket T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Önemli bir program gerçekleştiriyoruz. Ee, sarımsağın, e, Taşköprü Germeş sarımsağının e, ömrünü uzatmak için bir şeyler yapmamız gerektiğine inandık ve bu konuda da araştırma yaptık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yıllar yılı Avrupa'nın e, yaptığını, kullandığını e, ve Avrupa'da e, artık e, sapla e, halde satılmayan e, sarımsağın e, soyulmuş haline e, getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Soyulmuş haline getirildikten sonra e, püre makinelerinde püre diyoruz ve bu bidonlarda e, bidonlara koyarak e, kendisini de e, belirli bir koruyucuyla e, e, Avrupa'nın yaptığı gibi e, kodekse göre Tarım Bakanlığı'nın gıda yönetmeliğine uygun bir şekilde de e, gördüğünüz şekilde e, fıçılarda e, dinlenmeye alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu dinlenme belirli bir süre bekledikten sonra e, yüz gramlık bu kavanozlara koyarak tüketiciye sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Burada e, artık e, ev hanımlarımız, e, kadınlarımız, e, sarımsak kullanıcıları e, Nisan'dan sonra e, Mayıs ayına e, vardığında, e, Mart ayına e, geçtiğinde Kastamonu Taşköprü sarımsağını bulamadım, göremedim, e, marketlerde bulamadım demesine gerek yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kavanozda hazır halde kapağını açacaklar, içine bir kaşık atacaklar. Cacıkta, mantıda, yemeklerde bu sarımsakları kullanacaklar ve e, ev hanımlarımıza büyük bir hizmet olarak sunduk.
Hı hı. Evet. Evet.
Görüyorsunuz ki bu sarımsak e, püresi e, bu halden bu hale, bu halden de e, bu hale getiriyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu yüz gramdır.
Hı hı.
E, yaklaşık yüz elli gram saplı sarımsağın e, soyulması, artıklarının atılması e, şeklinde e, rende makinelerinden çekilerek e, ka-, e, işçilerimiz kanalıyla bu bidonlara yerleştiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bekleme süresinden sonra talebe göre ve marketlere Gönderiyoruz.
Hı hı. Evet.
Marketlerde bayanlar ne yapıyor? Marketlere bakıyorlar. Kastamonu Taşköprü sarımsağı e, kavanozda olmuş.
Hı hı.
Gelecekte tüpte olacak. Tüpe koyacağız.
Hı hı.
Diş macunu şekline de tüpü sıktıkları zaman sarımsağı kullanacaklar.
Hı hı.
Onunla ilgili fabrika bilmem ne imalat makineleri siparişleri verildi ve şu anda en yakın bir sezonda bunu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yeni bir şeyler yapmak lazım dedik.
Evet.
Yeni bir şeyler öğretmek lazım dedik.
Hı hı.
Sayın Belediye Başkanı'nın bugün Taşköprü'de konuştuğu şekilde İsrail'in sarımsağın işte püresinden tutun da işte tozuna, esansına kadar çeşitli katma değerler yaratılmasını talep etmişti.
Hı hı. Hı hı.
Ve dünya pazarında da dört buçuk milyar dolarlık bir pazarın olduğunu söylemişti.
Evet.
Biz de bundan esinlenerek e, ve Taşköprü'nün <clears throat> e, şeyini de kullanarak, e, coğrafi işaretini de kullanarak marketlere sunuyoruz.
Evet.
Marketlerde hanımlar ne yapacaklar? Gidecekler, fileye koyacaklar ve evde de kullanacaklar.
Evet.
Afiyet olsun diyoruz.
Gerçekten teşekkür ederiz. Gerçekten pratik bir yöntem değerli izleyenler. Dedik ev hanımları için elleri kokmadan, e, kolay, pratik bir şekilde çiğ sarımsağın püre halini şu an elimde görüyorsunuz. Bunu yemeklere katarak, e, ister yoğurtlara, dediğiniz gibi mezelere, isterseniz de yemek, e, olarak da kullanabiliriz. Böyle pratikte bir yöntem var. Tabii ki sarımsaktan elde edilen ürünler sayısız. Hani bunun gibi pek çok şey geliştirilebilir. Bu da onlardan bir tanesi.